Efsanelerin efsanesi Mercedes-Benz O345 tanıtımı ile karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, aracımız İETT hibesi olup plakası 34 TN 0125, kapı kodu ise M1297, daha öncelerden ise aracımızın kapı kodu 99201 idi. Şimdi ise aracımızın kapı kodu AEF 515, plakası ise 26 AEF 515'tir. Aracımız 1999 modeldir. Hala daha sıfır araç gibi çalışıyor dedemiz, helal olsun. Motor sesine ve şanzıman sesine hastayız bu aracın. Hele o tıs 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 ventil sesine ayrı hastayız, tam tedavilik. Kısa bir rölanti sesi.
Bu aracın kendisine ve sesine hastayız. İETT'den gelen en temiz O345 ve Eskişehir'i hatta Türkiye'nin en temiz aracıdır kendisi.